Hepinize merhaba. Bugün yaklaşık 45 gün önce suya koyduğum menekşenin dikimini yapacağız. Şöyle bakın. Yavru bile vermiş. Aslında yavru vereli bir 10 gün falan oldu ama biraz bekletmek istedim. İnşallah bugün dikeceğiz. Şöyle çıkartayım. Yavaş kök. Biraz da ağzı dar. Şöyle. Çok tatlış minnacık bir yavrusu var. İnşallah bugün bunun dikimini yapacağız beraber. Şöyle bir saksımız var. Yani çok küçük değil. Aslında küçük olsa daha iyi olurdu ama şu an evde en küçük saksı buydu. Normal bahçe şeyi. Toprağı yani içinde hiç öyle torftur, şudur, perlittir falan hiçbir şey yok. Bunu şöyle ıslatıyorum hafif. Bayağı bir ıslatıyorum. Zaten sonra sulamasını yapacağım ama önce bayağı bir ıslatıyorum. Şöyle dikeceğim yere çok hafif de su döküyorum. Tam ortaya. Yavrumuzu tekrar göstereyim. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle parmağımızla ufak bir delik açıyoruz. Çok derin açmamıza gerek yok aslında. Şöyle yavruların içine gömmeden yavaş dikkatlice yerleştiriyorum. Şu kenarlarından bastırarak. Yavrunun gözükmesini istiyorum burada. Artık çıkmış yani yavru. Şöyle kenarlarından biraz destek. Aslında bir kalem alsaydım daha iyi olacaktı ama elimle de halledeyim. Çok hafif bastırıyorum. Şöyle. Elim biraz pis oldu. Şuradan peçete alayım. Elimi temizle. Sonu görmeyin. Sonra böyle yaptıktan sonra çok hafif suyunu veriyorum. Ay. Dikkat edelim de. Çok hafif koydum. Şimdi işin püf noktası burada. Çiçeğimizi şeffaf bir poşetin içerisine koyacağız. Şöyle bir poşet. Normal sebze meyve koyduğumuz şeffaf poşeti açıyorum. Şöyle açıyorum bunu. Şöylece. Bunu bunun içine bırakacağım. Dikkatlice. Şöyle. Bardağımın dibinde biraz su var. Elimle şöyle alayım. Yaprağı biraz nemlendiriyorum. Bu önemli. Çünkü sera ortamı hazırlıyoruz onun için. Şöyle alıyorum. İçine biraz üfleyeyim. Şişiriyorum yani havalı olsun içerisi. Şöyle hafifçe bağlıyorum.
Bunu ben mutfaktaki dolabın üstüne bırakacağım. 10 günde 15 günde bir bakarsanız yeterli olur. Zaten poşetin içinde olduğu için fazla fazla yani su vermemize falan gerek yok. 10-15 günde kontrol amaçlı bakarsanız iyi olur yani. Bir şeyler olabilir. Bunun böyle yapmamızın sebebi de daha çok küçük oldukları için saksıları da çok küçük oluyor. Kuruyorlar falan. Bakması daha zor oluyor. Hem de böyle nemli kaldığı için sürekli yani daha çabuk gelişim gösteriyor. Ben birçok yöntem denedim. Yaklaşık yani geçen yılın Nisan ayından beri menekşe yaprağı çoğaltmaya çalışıyorum. İlk defa bu yöntemle çoğaltmayı başardım. Biraz zor oldu ama bu kez sonuca ulaştım. Bundan yaklaşık bir ay falan önce de ilk kez menekşe yavrumu aldım. Aynı bu yöntemle. Çok güzel oluyor. 2 ayda falan zaten direkt yavru veriyor. Mesela 3 hafta falan suda bekletip direkt dikerseniz o 3 hafta da dahil 2 ayda falan böyle yavrunuz bayağı bir büyüyor. İnşallah ben memnunum bu yöntemden. Siz de memnun olursunuz. Daha süreçlerini de paylaşırım inşallah. Allah'a emanet olun.